Hayal edebilirseniz yapabilirsiniz. Her şeyin bir fareyle başladığını hiç aklınızdan çıkarmayın. Eğer hayal edebildiğin bir şey ise yapabilirsin. Onların peşinden gidecek cesaretin varsa bütün rüyaların gerçek olabilir. İmkansızı yapmak bir çeşit eğlencedir. Bankacılara hayal gücünü teminat olarak gösteremezsiniz. Mickey Mouse'u tanıdığım bütün kadınlardan daha çok seviyorum. Başlamanın en iyi yolu konuşmayı kesip yapmaya koyulmaktır. Endişe edenler endişe ederken, planlayıcılar planlarken ve muhasebeciler neden satın alamadığımızı hesaplarken ben işi başlatmakla meşgul oluyorum. Bütün hayallerimiz gerçek olabilir, eğer onları ikna edebilecek cesaretimiz varsa. Kahkaha Amerika'nın en önemli ihracatıdır. Bir adam ailesini iş için asla ihmal etmemelidir. Bugün yaşadığımız dönem gerçek olma hayalidir. Merak ettiğinde yapacak çok ilginç şey bulursun. Başarıları tekrarlamaktan hoşlanmam. Başka şeylere devam etmeyi severim. Bir şeye inandığınızda ona tamamen, dolaylı ve tartışılmaz bir şekilde inanın. Kitaplarda Hazine Adası'ndaki tüm korsan ganimetlerinden daha fazla hazine var. İnsanlara gençken kendilerine bağımlı olmayı öğrenme fırsatı vermemek bir hatadır. Asla kişisel kazanç ya da kârla ilgilenmedim. Bu iş ve bu stüdyo benim tüm hayatım oldu.
İyi bir fikri alın ve onunla kalın. Onu izleyin ve doğru şekilde yapılana kadar üzerinde çalışın. Kendinizi ne kadar çok severseniz sizi o kadar az herkes gibi görürsünüz. Bu da sizi benzersiz kılar. Uzun zamandır çocukları beladan uzak tutmanın yolunun şeylerle ilgilenmesini sağlamak olduğunu hissettim. Karakterlerimiz duyguları aşmak için yaratıldı. Kitle iletişimi için icat ettiğimiz tüm icatlardan resimler hala en evrensel olarak anlaşılan dili konuşuyor. Her zaman hayatın iyimser tarafına bakmaktan hoşlanıyorum. Ama hayatın karmaşık bir konu olduğunu bilecek kadar gerçekçidir. Öncelikle çocuklar için film yapmıyorum. İster altı, ister altmış olsun, onları hepimizdeki çocuk için yapıyorum. Sıkıntı içinde çiçek açan çiçek en nadir ve en güzeli. Kahkaha zamansızdır. Hayal gücünün yaşı yoktur ve rüyalar sonsuza dek. Kalbiniz ne kadar acı çekiyorsa yaşayın. İnanmaya devam ederseniz istediğiniz hayaller gerçekleşecektir. Ancak buralarda uzun süre geriye bakmıyoruz. İlerliyoruz, yeni kapılar açıyoruz ve yeni şeyler yapıyoruz. Çünkü merak ediyoruz ve merak bizi yeni yollara götürüyor. Herkes düşer. Yeniden ayağa kalkmak, yürümeyi öğrenmenin yoludur. İnsanlar bana başarının sırrını bilip bilmediğimi ve başkalarına hayallerini nasıl gerçekleştireceklerini anlatıp anlatamayacağımı soruyorlar. Cevabım, bunu çalışarak yapıyorsun. Dinlenmek için uyuma, hayal kurmak için uyu. Çünkü hayaller gerçekleşmek içindir. Önce düşün, ikincisi inan, üçüncüsü rüya ve son olarak cesaret.
Hayat, ışıklardan ve gölgelerden oluşur. Bu gerçeği çocuklarımızdan gizleyemeyiz. Ama onlara iyinin kötüyü yenebileceğini öğretebiliriz. Üzgünsen gülümse. Çünkü hüzünlü bir gülümseme, seni gülümserken görmemenin üzüntüsünden daha iyidir. Nostaljiyi seviyorum. Umarım geçmişe ait bazı şeyleri asla kaybetmeyiz. Eğlendirmeyi ve insanların başka bir şey öğrenmesini ummayı, insanları eğitmeyi ve kendilerini eğlendirmelerini ummayı yeğlerim. Bugün yaptığınız şeyin sizi yarın olmak istediğiniz yere yaklaştırıp yaklaştırmadığını kendinize sorun. Hayatımda yaşadığım tüm sıkıntılar, tüm sorunlarım ve engeller beni güçlendirdi. Olduğunda fark etmeyebilirsin ama dişlerime tekme atmak senin için en iyisi olabilir. Yüreğiniz ne kadar sızlasa da inanmaya devam ederseniz, arzu ettiğiniz hayaller gerçek olacaktır. Kendi hayal gücümün sınırlamaları beni rahatsız ediyor. İşime hiçbir zaman sanat demedim. Gösteri dünyasının bir parçası, eğlence yaratma işi. İyi ve kötü zamanlarda yaşama sevincimi asla kaybetmedim. Resmi bahçeleri sevmiyorum. Vahşi doğayı severim. Sanırım bu benim içimdeki doğanın içgüdüsü. Kazanmak ve kaybetmek arasındaki fark çoğu zaman pes etmemek. Yaşlanmak zorunludur. Büyümek isteğe bağlıdır. Ben harika bir sanatçı değilim. Hatta harika bir şovmen bile değilim. Benim için her zaman becerileri benimkinden daha büyük olan adamlar oldu. Ben bir fikir adamıyım. Kişisel motivasyonun sırrı dört unsurda özetlenebilir. Merak, güven, cesaret ve azim.
Geçmiş acıtabilir ama benim gördüğüm kadarıyla ondan kaçabilirsin ya da ondan öğrenebilirsin. Hayatım boyunca en büyük sorunum ne derdin? Para. Bu hayalleri gerçekleştirmek için çok para gerekiyor. Ünlü olmaktan vazgeçen ya da sırf ünlü olduğun için seni pohpohlayan insanlar bana hizmet etmiyor. Gerçekten olağanüstü bir şey yapmak için onu hayal ederek başlayın. Sonra sakince uyanın ve cesaretiniz kırılmadan rüyanızın sonuna doğru ilerleyin. Kişi hedeflerini olabildiğince erken belirlemeli ve oraya ulaşmak için tüm enerjisini ve yeteneğini ortaya koymalıdır. Yeterli çaba ile bunu yapabilirsiniz veya daha da ödüllendirici bir şey bulabilirsiniz. Ama sonunda sonuç ne olursa olsun hayatta olduğunuzu bileceksiniz. Kitle iletişimi için yaptığımız tüm buluşlarımızdan resimler hala en evrensel olarak anlaşılan dili konuşuyor. Sadece çocukları hedeflersen öldün demektir. Yaptığım her şeyin içinden en hayati olan, benimle çalışan ve belirli bir amaca yönelik çabalarını hedefleyen kişileri koordine etmektir. Mickey Mouse bana göre bağımsızlık sembolüdür. O bir vazgeçmek için bir araçtı. Ben asla eserimi sanat olarak adlandırmadım. Stüdyomuzda hiçbir dahiye izin vermiyoruz. Biz eleştirmenleri eğlendirmeye çalışmıyoruz. Şansımı halkla paylaşacağım.